İye demek bir yerin sahibi demekti. Eski Türkler bir ormanın, bir ağacın, bir taşın sahibi ruhların olduğunu düşünürlerdi. Ve eğer buralara, ruhun sahiplik gösterdiği yerlere uygun şekilde davranmazlarsa bu ruhun onlara zarar verebileceğini ya da bu ruha uygun şekilde saygı gösterirlerse onların kendilerine bereket ve iyilik getirebileceğine inanırlardı. Ev iyesi söz konusu olduğunda ev iyesinin evin ruhu olduğunu ve evin koruyucusu olduğunu inanırlardı. Bu bağlamda eğer bir insan evini temiz tutarsa, aile ilişkilerinde yumuşaksa, hayvanlarına iyi davranırsa ev iyesinin onu severek onu ödüllendireceği, ama eğer evini ihmal ederse, pis tutarsa, bodrumda sürekli pislikler varsa, hayvanlara kötü davranırsa ev iyesinin onu cezalandıracağına inanırlardı. Yani bir anlamda iye inanışı eski şamanizme aitti ve antropolojide fetişizm ve animizm diyeceğimiz inançlara dayanır. İye